Herkese yeni bir E T S'den selam arkadaşlar. Bugün E T S ikide Türkiye haritasındayız. Oyuncuyuz bizim yapmış olduğu bir nokta dört haritasında devam ediyoruz. Yunanistan haritasını D L C daha doğrusu pardon. D L C gelmişti şu şekilde bir bölümdü. Onu hallettik abi. Bugün şöyle farklı bir rota yaptım. Ee, İstanbul'dan Kocaeli'ye doğru gidiyoruz. Şöyle Dudullu'yu falan bir gezelim istiyorum. Normalde e, otobüs vardı ama otobüste girmeyeceğim şu an. Yolumuzu da kapatan bir tane <laughs> ambulansçı abi var. Trafik mi var? E, kaza falan mı oldu bilmiyorum ama önümüze çıktı. Biz de mecbur e, soldan devam edip sağdan çıkacağız. Orada bir şeyler var. E, durdum. Canavar. Bugün şöyle Porsche'umuz var abi. Polis çakallarımız da olacak. Birazdan modifiye etmeye gidiyoruz abi. Modifiye edeceğiz aracı. Cam efektleri falan hepsi çalışıyor. Sadece biraz e, koltuğu ileri alacağım, yeterli bana. Gerçi şunu parlaklığını biraz yükseltelim. O arada da sizler ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz abi. Ee, YouTube şöyle bir saçmalık mı söyledi bilmiyorum ama e, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bol bol beğeni yapın ki ön plana çıkalım. Eğer ön plana çıkmazsak bizi sarf dışı bırakabiliyor. Yani en yüksek şeyler veriyor. O yüzden tabi bizden üstün kanallar var da biz her zaman söyleyeceğiz abi. Biz, ben hedefime ulaştığım için hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür. Beklediğimden fazla da kazandığımı düşünüyorum. O yüzden hiçbir sıkıntım yok. Porsche bugün elimizde tutamıyoruz. Bu olay var. O yüzden biraz yavaştan artık hızlıya doğru gitmeye çalışacağım ama araba inanın çok hızlı. Normalde otomatik ama ben manuele kullanıyorum şu an. Aslında şurada şöyle bir otomatiğe geçme olayı var mı? Dur bakalım, gel deneyelim. Otomatiğe çektik abiyi. Şu an A dörtte görmüş olduğunuz gibi. Bakalım hızımızı nasıl gidecek? Aracın hızlanma olayı falan nasıl? Ama gerçekten çok hızlı gidiyor ya. Navigasyonu falan var. Şöyle.
Gişelerden geçişlerimiz bu şekilde ses yapıyor. Gayet güzel yani. Aman abim, aman abim sakın donayım deme. Yol isteyelim abilerden. İleride çevirme vardı dedim. Hemen çakallar açalım. Hadi abi. Yani artık şu selektörü çektiğimde arabaların bir geçme olayları olması lazım ya. yüz kilometreyi serbest sürüş için hard elli. Yani burada zaten basamıyoruz da. yüz elli şu an normal, e, seyir haline gidiyor. Aman aman yavaş yavaş. Geçirdik yine kendimizi. Aslında ayarlarını yapmam lazım da ayarlarını hiç uğraşmadık. Lan Kuzey Marmara'ya mı girdim, ne yaptım? Vallahi girdiysek var ya, basar geçeriz. Üçüncü köprüden geçiyoruz herhalde. Arabanın gidişatı gerçekten çok güzel. Sadece hassasiyet olayını biraz düşürmem, e, yükseltmem lazım. Hassasiyet oranı çok yükseklerde. O yüzden arabayı da tutamıyoruz. Buna baksana. Direksiyon ayarlarım da tam, e, aracı ayarlı olmadığı için şu an var ya zorla tutuyorum. Zaten yüz yetmiş yüz sekseni gördük. iki yüzü görelim şöyle. iki yüz on, iki yüz yirmi. Rekor gidiyor mu? Artık daha yeter daha. <laughs> Yeter. iki yüz yirmiden sonrasını görmedim zaten. E git lan. Ama güzel bastım ha. İtiraf edin, güzel bastım. Yol düzdü. Yerini koyu bulunca yapıştır. Bir de bu egzoz olacak ona. Ba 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 ba. Yapıştır yavru. Üç buçuk saatlik bir yol var. Kocaeli'ye gidiyoruz abi. Kocaeli'de tabi bu kadar uzun olamaz da. Önümüze geleni tokatlıyoruz valla.
Yol teke düşer mi lan burada? Bize ne var? Emniyet şeridi serbest abi. Abi biraz da yavaş gidiyorum ki biraz da içeriden kullanalım. Ama içeriden kullanması daha zor ha. Dışarıdan daha kolay geçiriyorsun. Hadi otuz beş plaka devam et. Sen devam edene kadar abi. Biz şöyle bir makas atalım araya. Hop. Polis kontrolü vardı ama iyi çakallarla geldim ha. <laughs> O, o, o. Lan var ya. Yanımdaki abiyi de al. İkisi de devam ediyor yola ha. Efsane geçtim. Keşke ikinci kamerayı da olsa da şöyle e, görsem yani. Duduldayım bu arada dostlar. Ah! Kaldırmada çıkardım. Ulan bizi kastemiyor bura. Acaba döndersem döner mi lan? Yok. Yemiyor abi. Dudullu otogarındayız. Ayağım ikide bir debriyaja gidiyor. Vitese gidiyor ya. Debriyaja gidiyor demişim. Debriyaj at geçir. Eyvallah abi. Sen yol verdin, ben de yolunu açarım hemen. Frene de fazla basınca gidiyor ha. Opet var önümüzde. İleride de Opet var. Dediğim gibi oyuncuyuz bizim yapmış olduğu haritadayım. Çok fazla döndürünce kendinden geçiyor ya araba. Polisin önünde de durduk döndük ya, helal olsun lan bize.
Yalnız var ya, kaçtan kaça şey yapıyor bakacağım. Birazdan göstereceğim. Yani yüz yirmi ile dönüyor rahat da. yüz yirmiden sonrasını alıyor götürüyor abi. Durduramıyorsun yani. Bak şu an duracağım. Tamam mı? Bak say abi kaçtan geçiyor. onuncu dakikadayım. Sıfırdan yüze kaç dakikada çıkıyoruz bakalım. Şu önümüzü bir boşaltayım. Tamam, burayı iyi bak. Şu an on üç geçiyor. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bas abi. Tam dört saniye veyahut da üç saniyede yüzü görüyor ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan
Çok iyi değil mi? Abi gerçekte kaçtır onu bilemeyim de. Hani bakmam lazım. Bu, bu arada bura koca şey yol ha. Kuzey Marmara'nın oradayız. Kuzey Marmara'dan çıkıyoruz şu an. Hmm, bence. Şuradan abilere selam. H G S'de devam. Yaparaktan şirket Iveco'yla da geçiş yapalım abi. Bildiğiniz üzere Iveco geldi. S Y modeli eklendi oyuna. Moddu. Moddan çıktı. Direkt eklendi abi. üç tane S Y modeli geldi. Güzel mi oldu? Bence güzel oldu. Yani yeni araçlar her zaman iyidir dostlar. Keşke şöyle e, Magnum falan da gelse. Şu Magnum eklense. Scania'nın yeni kasası gelse. Yani fena mı olur? Kuzey Marmara'ya yeni girdik bu arada. Bura Kuzey Marmara. Abi iki yüzü görüyoruz da önümüz viraj be. Şöyle dur kalk dur kalk dur kalk. Yol yetmiş diyor. <laughs> Biz yüz on, yüz yirmi, iki yüzü gördük az önce. Ya. Önümüzde Orhan Gazi Köprüsü mü? Bana mı öyle geliyor? Öyle diye düşünüyorum çünkü köprünün oralardayız. Köprünün altı falan var mı lan böyle? He, şuradan bir bağlantı var. Bura böyle geçiyor. Bura Bursa'ya gidiyor.
Devam abi. Bir anda kendimizi <laughs> bariyerlerin içerisinde görebiliyoruz. Gayet normal. Bunlar sıradan abi.
Düz ilerleyin.
Mekana da geldik sayılır. Ee, bir saat yirmi dakika diyor. Aa, buradan tüneli kapatmışlar mı lan? Bu kasisler de. Tüneli bize kapatmışlar. Normal geçin diyor. Bir an kendimi şeyde hissediyorum. Ee, siz söyleyin. Bolu tünelinde hissediyorum. Bolu tünelinden değil de Bolu Dağı'ndan çıkın diyor ya. <laughs> Onun gibi olduk. Yavaş yetmiş seksen yetmiş seksen gidiyoruz bakalım. İleride yine yolu bulursam yapıştıracağım abi. Gerçekten güzel gidiyor araba. Ya ayarlarınızı yapmanız gerekiyor dostlar. Ayarlarınızı yaptıktan sonra güzel bir araç çıkarıp oynayabilirsiniz. Bak. Bak bu şekilde de oynaması var aracın. Bir Assetto Corsa'daki gibi tabi hareketlerini göremiyoruz ama keşke burada da öyle bir olay olsa. Sonuçta bu E T S. Yani otobüs oyunu ne alaka diyorsun? Şey, e, otobüs veya araba ne alaka diyorsunuz gerçekten. Sonunda Euro Truck diyor yani. Tır. Volkswagen'ci, Volkswagen'ci geç abi. Sana ceza yazdıracağım çocuk. Oo, çok iyi geçtim onu da. Şu Ford'cuyu da geçersek. Arabaların markalarını söyle göstermiyorlar ama hep anlaşılıyor, belli oluyor yani. Oo, burada rampa falan da varmış, güzelmiş ya. Yapıştır. Rota düz devam ettiriyor ama biz yapıştırıyoruz şu an. Tek şeride düşeceğiz. O nasıl olacak? Şu an iki yüz on beş. Kendimizi <laughs> burada gördük. Selamun aleyküm.
Vallahi var ya, helal olsun bize. İyi bir çıkışlar yaptığımı <laughs> düşünüyorum. Sizler de girmek isterseniz direkt ben de kullanın derim abi. Bu arada bu kama, e, ayna karartma olayı burada gelmiş. Çünkü az önce aynalarımın ikisi de karardı. Videoyu iki tık e, kaç geçiyor?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
on altı. Yani on altıya tam getirin. on altı sıfır sıfıra getirin. O arayı izleyin. Orada zaten belli oluyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Araba alçaktan inip gidiyor ama <laughs> biz kendimizi salamıyoruz.
Sağda kalın. Sağa dönün.
Buradan da bir modifiye yapalım ufaktan. Öyle aracı kenara bırakırız. Patronun arabasını hışır ettik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Öyle son kez de basalım. Kocaeli'ye de giriş yaptım.
Sağa
Şu navigasyonu da sıfırlayayım. Şuradan döneyim geleyim. Baltırağın orada. Bak böyle ufak şirketler var. Ara sokaklarda. Güzel oluyor yani. Böyle e, buraya tırla falan girdiğiniz zaman keyif alırsınız diye düşünüyorum ben. Şuradan dönek abi. Dörtlüleri yakayım. Alan var mı? Dayı bir dakikanızı alacağım sizin. Aman arkaya vurmayak. Arabayı modifiye ettirecek. Buradan hafif bir kaldırıma çıkaraktan. <laughs> Gerçekte olsa hayatta çıkmam da. <laughs> Aman abi. Yavaş abi. Sokak arasındayız. Çocuklar var. Aç lan kapıyı. Neler var bakalım. Şöyle dursun. Şase, motor, şanzıman e, hiçbiri yok zaten. İç kısımda bu şekilde. Boya paketleri bir sürü var. Ha, kendi boya paketi de varmış. Şöyle renkli façalı boyalar var. Şöyle asker tonunda da kullanabilirsin ha.
Yani güzel. Yani bir gün bize de nasip olur mu ya? Şöyle mavi olsun yeter abi bize. Oy oy oy. Güzel renkleri var ya. Üf. Şu açık tona bakar mısın? Şunun sarısını yapsam ne olur? Mustafa Sandal'ın arabası gibi onun arabası var. Boya paketleri bu şekilde var. Şu şekilde orijinal boya paketleri de var. Ama bu arabalara kırmızı daha çok yakışıyor ya. Kırmızı Porsche. Ya Ferrari'de e, kırmızı tercihim gerçi de. E, ama şu Porsche'da gidiyor yani. Yani yeşilden yana da tarafımız var. Güzel duruyor yani. Metalik rengi bile güzel duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor dostlar bu arada. Metalik rengi gerçekten yakışıyor yani. Sarı da yakışıyor bu arada. Yani şu renkler. Vallahi ben tercihimi e, kullanamadım. Ama sizler bir rengine geçip kullanabilirsiniz. Yani bu rengi bile güzel yani. Şöyle hadi bu rengini de bırakalım. Veya şöyle metalik mi, metalik mi olsun? Bu da şirket arabası gibi durdu be. Bence bu güzel abi. Sizler hangisini yapmak isterseniz, tercihiniz hangisi ise. Bak bunda çakar varmış, gördünüz mü? <laughs> Tepeye eklettirebiliyor yani. La taksi ne ya? Porsche'dan da taksicilik yapan ne bileyim yani. Allah Allah. Şundan olsun özel koruma. Jant tercihimiz var mı? Oo dayı, jant tercihi yapmalıydım be. Ama boya paketi tamam eyvallah da. Bence bir renk tercihi yapmalıydın. Oo kırmızı ve şöyle siyah ton da varmış ama kırmızı tabii ki. Tabii ki her zaman kırmızı abi. Aracınız ne olursa olsun şu iç döşemesi kırmızıysa gerçekten güzel duruyor. Fantastik duruyor yani. Araçta bir yapılandırma yokmuş. Yapacak hiçbir şey yok. Sizler de tercihinizi istediğiniz bir şekilde kullanabilirsiniz abi. Ben tercihimi bu şekilde kullandım. Umarım beğenmişsinizdir.
Şöyle çıktığım zaman bayağı bir güzel oldu. Evet dostlar, böyle bir kısa bir video yapmak istedim. Hafta sonu videosu. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Videosuz kalmayın. Hoşça kalın.